Yani riyayı anlattığı fasıllar gelir aklıma mesela. Riyayı anlatıyor Allah'ım ya Rabbim. Gösteriş için yapmak mesela. İhlasın zıddı. Bir adam diyor bir meclise gelse, sabahlara kadar nafile ibadetlerle meşgul olan bir kimse olsa bu, kimseye de ibadetlerini göstermese, söylemese, hep gizli yapsa falan falan ama geldiği mecliste şöyle oturacak yer bulmakta tereddüt ederken, şuraya mı buraya mı otursam derken, kalbinden şu geçse, gece ne yaptığımı bilseler de bir yer gösterirlerdi.
Vay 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 vay.
Geçse riyadır diyor. Ve sonra riyanın nasıl bir şey olduğunu anlatırken, karanlık gecede kara taş üstünde yürüyen karıncanın ayak sesinden gizli riya şirktir diyor. Az bir riya şirktir diyor. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi bizim bu yani samimiyet nokta, noktasından böyle bir düşünmeye, teemmül etmeye, hissetmeye ne kadar çok ihtiyacımız var. Asrımızın en büyük ihtiyacı, eksiği nedir falan diye bana sorsalar samimiyet derim. Yani o varsa her şey var. Samimiyetsizleri dar ağacına çekseler, derisini yüzseler, alkış tutarım. Hukuk diplomamı falan bir tarafa bırakarak. Ama her türlü suçlu affedilse vardır bir sebebi. Yani hatta memnun da olurum. Af iyidir. Ama samimiyetsizin affedilmemesi lazım. Samimiyetsizliğin affedilmemesi lazım. Bu ölümcül bir şey yani.
O zaman soru şu. O zaman soru şu, kritik soru. Samimi olup olmadığımızı anlamanın bir ölçüsü var mı? Bir. İkincisi, ne yapıp da samimi oluruz? Samimiysek daha samimi olmak için ne yapmamız lazım?
Eskilerin bu hususta e, takip ettikleri eğitim metodu case study adı verilen bugünlerde, yani stüdyo çalışması ne bileyim efendim örnek olay incelemesi falan. Menakıbnamelerin vazifesi budur, misyonu budur. Menakıb okursunuz. Bir hadise karşısında İmam-ı Azam Ebu Hanife nasıl davrandı? Nasıl düşündü, nasıl söyledi efendim? Abdülkadir Geylani Hazretlerinin duruşu neydi? İmam-ı Rabbani Hazretleri böyle bir durumda ne yaptı görürsünüz. Abdest bozduğu mahalde yeleğini çıkarıyor, kapıyı tıklatıyor. Talebe gelince şunu filan fakire ver diyor. Efendim çıkınca emretseydiniz diyor baş üstüne ama araya şeytan girip niyetimin bozulmasından korktum diyor. Hayırda acele etmek lazım diyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Yani örnek görme, bildiğim, yani burada sualinize cevap olarak ne yapılır? Samimiyeti, başkasındaki gerçek samimiyeti, hakiki samimiyeti görünce insan anlar, hisseder. Ee, dediğiniz gibi zamanımız kusur görmeyi sevmiyor ama kusurunu idrak. E, Nabi merhum bir beytinde diyor ki, dua için ellerini açama diyor. Sonra da diyor ibadetindeki kusurun ve utancın sebebiyle yüzüne kapat diyor.
Ya El açıp amin demeyi öyle söyle yani.
Elini yüzüne sürmeye. <laughs> İnsan utanınca ne yapar?
Sa- saklanıyorsun.
Yüzünü örter yani, kızarır. Öyle ört diyor yani. Aç ellerini ama diyor.
Eyvallah.
Şimdi bu bizi kendimizi incelemeye götürüyor.
Murakabe.
Murakabeye. Mesele de bu. Yani kimse görmedi. Tamam. Ama ben acaba insan gördü diye sevindim mi? İnsanlar beni kötü bildi diye üzülüyor muyum? Filan. Övülmek hoşuma mı gidiyor?
Abi demiş ağzına helva verenle ensene tokat atan arasında fark görüyorsan sen de tevhid tamam değil demek.
O, o iş tamam değildir diyor. Şimdi tamam değildir denilen şey ne? Tevhid. Yani kullandığın kelime de bu yani. Şimdi adamın tüylerini diken diken ediyor. Yani birleme. Allah var, Allah'tan başkasının rızasına tenezzül edilmez, lüzum da yoktur falan. Yani başkasının rızası gözetilmez. O razı olmuşsa herkes razı olmuş demektir. E şimdi teorik bir şekilde Allah'tan başka ilah yok demekle bitmiyor iş yani. Hayata nüfuzu, hareketlerine nüfuzu. Yani bir çocuk İmam Ahmed İbni Hanbel Hazretlerine getiriliyor. Ee, şikayet şu. Çok ibadet ediyor bu çocuk. Çok ibadet ediyor. Sabaha kadar Kur'an-ı Kerim okuyor böyle. Yani yarım veya tam hatim yapıyor. E, altı yüz sayfa okuyor. Çocuk yani buna bir şöyle bir gem vursak, hizaya gelse. İmam Ahmed İbni Hanbel Hazretleri çocuğu çağırıyor, öğreniyor. Hakikaten böyle mi yapıyorsun evladım? Aferin diyor. Şimdi bu gece diyor okurken diyor, benim yanımda okuyormuş gibi oku. Farz et ki ben dinliyorum. Çocuk ertesi gün geldiğinde soruyor, ne kadar okudun? İşte yarıya ancak gelebildim diyor. Dikkat ettim diyor, zat halinizin huzurunda olmaklıktan.
Eyvallah.
Bu gece de diyor, Cebrail Aleyhisselam'a <laughs> okuyor gibi oku. Efendimiz sonraki gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine okur gibi oku. Son derste de e, yani Hak, Hak Teala'nın huzurunda okuyorsun. Allahu Azimüşşan'a arz ediyorsun okuduğunu şeklinde oku. Fatiha'yı bitiremedim diyor. Neden? İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, geçemedim diyor. Yalnız sana kulluk ederim ya Rabbi, senden, yalnız senden yardım isterim dedim. Düşündükçe kendime baktım diyor. Dilim titredi, elim titredi diyor. Şimdi ihlas Allah ile kul arasında sır. Bunu melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun.
Evet.
E, bu tamamen kişinin kendisinin bileceği ve Allah'ın bileceği. İkisi aşk yani. Aşk işte. Yani o biliyor, başkasının bilmesini önemsemiyorsun. Hatta öyle yollar da var biliyorsunuz. Bilmesin diye numaralar yapar hatta.
Evet.
Kendini kötületecek işler yapar.
Melami meşrep.
<laughs> Melami meşrep.
Abi şimdi e, bir menkıbe hatırlıyorum. Bir Allah dostuna diyorlar ki efendim falanca işte şöyle müthiş ibadet ediyor gece gündüz çok ibadet ediyor filan. Mübareğin de hoşuna gitmiş o hali. Git gidelim demiş, onda bir misafir olalım.
Gitmişler, üç gün misafir olmuşlar. Adam hakikaten gündüzleri oruçlu, sabaha kadar ayakta, uyku yok, ibadette müthiş. Üç gün. Tabi mübarek hal ehli. Diyor ki bir de siz bize misafir olarak buyurun gelin diyor. Gelmiş misafirliğin birinci gününde oruç çok zor gelmiş adama. Gece ibadeti zorlaşmaya başlamış. İkinci gün ibadetler yarı yarıya düşmüş. Üçüncü gün beş vakit namazı zor kılmış filan.
Allah Allah.
Diyor ki efendim ben destur istiyorum, ben gideceğim evime gideceğim diyor. Ha, bozuluyorum, ibadet edemez oldum.
Bozuluyorum ben burada. <laughs>
Hani hikmetine. Demiş ki evlat senin rızkına haramdan bir karışan var. Şeytan onu fark etmemen için seni ibadetle meşgul ediyor.
Veriyordu gazı. <laughs>
Ha, veriyordu gaz ibadet. Ya abi ne kadar zor yahu.
Ya helal yedin düzeldin diyor ki.
Değil mi?
Ha.
Bu kadar. Yürüdükçe incelen bir yol. Tek başına nasıl yürüyeceksin?
Şeriat, tarikat, hakikat diye hep söylerler ya işte. Yani evvela haramdan sakınılacak, haram her anlamda yani. Yedikleri başta olmak üzere de ondan sonra e, aşk işleri. <laughs> Yani <laughs> yoksa yoksa hakikaten bakın işte dedik ya, örnek olay.
Evet.
Hep böyle eskiler şanslı tabii yani. Geriye doğru gittikçe artan bir şey o. Görüyor, bizle temas ediyor, onunla oturup kalkıyor. Biz okuyarak hallerini, onların hallerini işte e, birazcık anlaya, anlamaya çalışıyoruz.